Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Şimdi Risale-i Nur'un Kutsi Kaynakları bölümünde bayağı ilerledik. Nereye geldik? Sayfa 323'teyiz ve burada Risale-i Nur'daki hadis, haber ve eser bölümündeyiz ve buna dair bir cetvel var burada. Şimdi bu cetvelde ne var? Öncelikle bunu biraz konuşacağız. Burada yaklaşık 1078 tane hadis, haber ve eserden yani nakilden bahsedecek bize Badıllı. Tabi bunlardan hemen hemen yarısı hadis değil. Yani hadis-i şerif değil. Sabit hadis değil tırnak içinde. Sabit hadis olmamakla beraber işte büyük zatların sözleri, kelami kibarlar, hadis olarak rivayet edilip aslında hadis olmayan şeyler. Birçok bahis var. Biz burada bu 1078 rivayetin hepsini teker teker ele almayacağız. Ama böyle değine değine bir nevi bir hadis dersi de olsun. Hem de bu hadislerin Risale'de nasıl geçtiğinin detaylı incelenmesi de sanal ortamda YouTube'da bulunsun istedik. O yüzden bir nevi biraz detaylı inceleme de yapacağız. Öncelikle müellifin cetvelle alakalı notlarından bahsedelim. Demiş ki aynı manayı ifade eden hadis-i şerifleri beraberce bir mesele halinde tespit etmeye çalıştık. O hadis başka sahih hadis ile aynı manada ise, aynı manada olmasa da muteber hadis kitaplarında kayıtlı ise mehaz olarak kabul etmiş ve almışız. Bu zaten müellifin de önerisi olduğu için ona uyarak böyle yapmış Badıllı. Şu rivayetteki hadis zayıf, şuradaki kuvvetlidir diye bu arada muhaddislerin de ihtilaflı görüşlerini kaydederek işe girişseydik mesele bir hayli uzayacaktı. Onu yapmadık diyor. Genel bir kabul üzerinden hareket ettik. Burada tabii biz biraz ihtilaflı meselelere gireceğiz. Yani hadislerle alakalı sıhhat durumunu, kim ne diyor yer yer konuşacağız. Evet, cetveli hazırlarken ellerinde benim burada diyor kaynak verdiğim kitaplar bulunan kişilerin rahatlıkla açıp bulacağı bir şekilde cetveli düzenledim. Bazen senedi zayıf olan bir hadisi ayrı ayrı birçok mevsuk ve mutemet kitaplardan gösteriyoruz. Bundan gaye muhaddisi Kamil İbn Salah'ın dediği gibi kesret-i nusa, yani nushanın çoğalması bazen tevatürü ifade eder olan görüşü doğrultusunda hadis zayıf dahi olsa birçok hadis imamının onun o hadisi kabulü cihetinden bir nevi imzalarını ve tasdiklerini göstermektir. Yani bu aslında hadis usulünde bir yöntemdir. İbn Salah bunu dediği gibi Nursi'nin usulünde de bu var. İşte zayıf rivayetler ittifak ettikçe kuvvetleşir diyor. Zaten o bu hikmetten dolayı o tarz hadisleri seçip muahhar bir takım hadis uleması hasen mertebesine de yükseltmişler. Hadislerin işte nerede kaç kez tekrar ettiğinden bahsettik demiş.
Yani mehazları çoğaltabilirdik diyor. Onu çok çoğaltmadık. İşte mesela Geylani Hazretleri'nin ibaresi gibi bu tarz mühim sözlere de diyor yer verdik. Aslında ben olsam böyle yapmazdım. Kesinlikle hadis ve yani hadis olarak bir kısmı ele alırdım. Bir bölüm. Bir kısmı hadis olarak bilinenler ama işte kelamı kibar ya da meşhur sözler olarak ele alırdım. Diğer bir kısmını da eserler bölümünde işte Arabi ibarelerin kaynakları şeklinde ayrı bir bölüm olarak verirdim. Ama müellif hepsini beraber vermeyi tercih etmiş. Tabii yine Allah razı olsun. Şöyle demiş, Risale-i Nur'daki hadisler bazen bil mana, yani manasıyla veya iktibas tarzında olduğu için mehazlardaki hadislerin zabıt suretlerine tıpatıp lafızları uymayabilir. Hadis-i şeriflerin gerek bir mana ile, yani hadisi bir mana ile gerekse iktibas tarzıyla alınması caiz ve mustahsen olduğu hakkında icmanın bulunduğuna dair mehazı göstermeye gerek yoktur. Bunu daha önce konuştuk ve burada gene mehazı göstermiş, söylemiş. Sayfa 325'ten bakılabilir. İşte İmam Suyuti'nin El-Havisine yine atıfta bulunmuş. Zaten müellifin de bu konuda bir yetki vermesi durumu söz konusu. Müellif de benim naklettiğim rivayetlere hadisi bir mana nazarıyla bakılabilir şeklinde de bir yolu bize açıyor zaten. Araştırma yönteminden bahsetmiş. Hadisleri bizzat okuyarak buldum demiş çoğunu. Biz tabi programlardan yararlanacağız bu hadisleri değerlendirirken. İşte okurken farklı kitaplarda aynı hadisi gördüğümde kaydettim diyor. Cetveldeki hadisler nasıl bulunacak? Burada 3 yol göstermiş. <coughs> Ona siz bakarsınız. Şimdi cetvele girişiyor. Cetvel dediği şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın. Bu birinci sayfa nasıl başlıyor? Sıra no demiş ve hadisleri sıralamaya başlıyor. Sözler şuraya biz yazalım. O yazmamış ya da baskıda mı çıkmadı bilmiyorum. Şuraya sözler mecmuası zait hadisler yazalım. Bu zait hadis meselesi de yani benzer lafızların alındığı ama asıl rivayetlerin de bu konuda düşünülerek bu benzer lafızlı diğer rivayetin sevk edildiği hadisler şeklinde alabiliriz. Buradan Sözler kitabından başlıyor. Zayıf Zait hadisler. İşte Bismillah her hayrın başıdırdan başlamış buna, görüyorsunuz. Devam ediyor. Sayfa kaça kadar? Birden başladık. Bakalım sözlerden kaç tane hadis, haber ve eser nakletmiş. Sayfa 333'e kadar, 171. rivayete kadar almış. Burada 171. rivayette mektubattaki artık zait hadisler başlıyor. Görüyorsunuz. 172 ile beraber mektubat başlıyor. 19. Mektubu ayrı bir şey olarak almış. Kategori olarak ele almış. Şurada görüyorsunuz sayfa 334'te. Devam ediyor ama 172'den başlayan zait hadisler bayağı var. 648'de lemalara geçiyor. 648'de lemalara geçiyor. 649'dan başlıyor lemalarda. 787'de şualara geçiyor. 788'den başlıyor. 87'den başlıyor şualardan. 5. şuayı gene ayrı almış. 844'te işaretli izaza geçiyor. 845, bundan sonrakileri göstermeyeceğim. Mesnevi'ye geçiyor 854. Asar-ı Bediye'ye geçiyor 875. Tarihçiye geçiyor 927. Barla'ya geçiyor 936. Kastamonu'ya geçiyor 949. Emirdağ'a geçiyor 960. Hutbe-i Şamiye'ye geçiyor 981. Burada ayrı ayrı küçük kitaplar var, onları geçiyorum ve 33 hadisten bahsetmiş. Maidetül Kur'an'daki hadisler, üstadın hal ve tavırlarına uyan, yani hayatında sürekli kullandığı <clears throat> bazı hadisler hareketleriyle, işte mesela yatsıdan sonra dinlenmesi gibi ve benzeri, tesbihat ve zikirleri ve son bölümde de muayyen vakitlere bağlı olmayarak hayatında daima okuduğu bazı dua ve münacatlar ve bu şekilde aslında 1078 tane haber, hadis, haber ve eser cetveli bölümü başlıyor. Kaç dakika oldu? 8 dakika. Bakın sevgili kardeşlerim, nasıl devam edeceğimizi örnek olsun diye bu bölümü Bismillah kısmını, yani şu şeye kadar sadece birinci rivayeti ele alacağız burada. Hani dedik ya işte sözlerde şu kadar var, toplamda 1078 var. Bugün sadece birinci olan rivayeti ele alacağız. <clears throat> Ve bunun üzerine biraz konuşalım. Tabii hepsinde bu kadar detay yapar mıyız? Biraz da bizim şevkimiz bu konudaki devamlılık önemli. Ama biraz devam ettiğimizde olaya nasıl yaklaşmamız gerektiğini hem muhalif hem muvafık taraflar anlayacak diye umuyorum sevgili kardeşlerim. Şimdi bakın, Bismillah her hayrın başıdır. Ve her mübarek şeyin başında zikredilmelerinin ve hazine-i rahmetin en birinci anahtarı Bismillahirrahmanirrahim'dir. Bu malum sözlerden başladık şu an. Burada gene yazılmamış ama sözler ilk kaç rivayet dedik işte sözler. İlk 171 rivayet. Bismillah her hayrın başıdır. Bu sözler de birinci sözde geçiyor ve her mübarek şeyin başında zikredilmelerinin, hazine-i rahmetin, rahmet hazinelerinin en birinci anahtarı Bismillahirrahmanirrahim'dir. Bunu müellif nereden çıkartıyor? Yani bu sözleri aktarırken bu kendinin uydurduğu haşa ya da yani uydurmak çok doğru olmadı ama kendinin ürettiği bir bilgi mi? Hayır. Var olan bir hadis-i şerifin tercümesini zaten sunuyor. Zaten müellifin Risale-i Nur külliyatına baktığımızda ya bir ayetin, ya bir hadisin, ya bir kelam-ı kibarın, ya bir hakikatli sözün, ya bir usulü mukarrerenin ya da genel anlamıyla kullanılmış selefin kullandığı bir takım kriterlerin, önermelerin kullanıldığını görüyoruz. Ha, yer yer bunu müellif kendi orijinal uslup ve usulüyle aktarsa da sıklıkla olduğu gibi de aktarıldığını ve müellifin altında kendi yorumunu yaptığını görüyoruz. Şimdi bakalım bu nerede geçiyormuş? İşte sözlerde var dedik. Rivayet olarak nerede var? Müsned Ahmed İbni Hanbel'de var. Burada bir sürü kaynak vermiş. Kaynakları şimdi göstereceğim kaldırıp. Erbain'de var. El-Hafız Abdülkadir'in. Tabi farklı farklı zabıt şekilleri var. <clears throat> İhya'da da geçiyormuş bu rivayet bu arada. Rivayeti aşağıda okuyacağım. Irak'ı hadisi Ebu Davud ve Tirmizi'den de nakletmiş. Hani onların da naklettiğini söylüyor. Nevevi'de Ezkar bölümünde, Nevevi Ezkar kitabında bunu yine nakletmiş. Kunuzul Hakaik'te Allame Abdurrauf el-Menavi aktarıyor. Evet, burada farklı farklı tabii ki şeyler var. Müellif bunu mana olarak aktarıyor. Bu tarz lafızlar ve işte tartışmalardan uzak kalmak için bir kere bu şey sahih. Toplandığında bütün rivayetler Bismillah her hayrın başıdır. İşte o hayırlı işlerin başında kullanılması gerekir. Yoksa işte o işler kesik olur. Başında Bismillahirrahmanirrahim zikredilmeyen her mühim iş kesiktir, kısırdır, ebterdir gibi bunu tercüme edebiliriz. Evet.
Şimdi bakalım. Burada iki formasyon, iki varyasyon aktarmış. Birisi işte Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde geçen zabıt şeklini almış. Diğeri de diğer mehazlardaki, kaynaklardaki zabıt şeklini alıyor. Tabi biz burada Risale'de herhangi bir zabıt, lafzi formasyon kullanılmadığı için onun üzerinden gitmeyeceğiz. Kendi müellifin söyledikleri üzerinden gideceğiz. İşte an Ebu Hureyre radıyallahu an gâle gâle Resulullah aleyhissalatü vesselam. Şöyle bir ilk sayfayı göstereyim size. Zaten burayı konuşacağız. Ne diyor? Kullu kelamin ev emrin zî balin la yuftahu bi zikrillahi azze ve celle fehuve ebteru ev huve akta. Aşağıda manasını verdik diye tekrar etmiyorum. Müşterek mana verdik. Külle emrin zî balin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fehuve akta'u an Abdülkadir Rahavi fi erba'in an Ebu Hureyre radıyallahu anh demiş. Yukarıda onu söyledik zaten. Hafız Abdülkadir'in Erbain'de zikrettiği kısmıyla bu. Fark ne? Yukarıdaki daha güçlü bir rivayet. Hem metin olarak hem senet olarak daha güçlü. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde olan Bismillahirrahmanirrahim lafzı yok orada. Aşağıdakinde ise Bismillahirrahmanirrahim lafzı var. Yani o birincisinde Allah'ın zikri var. Aşağıdaki zabıt şeklinde ise işte küllü emrin zîbâlin lâ yubde'u fî Bismillahirrahmanirrahim deyip Bismillahirrahmanirrahim lafzı geçiyor. Şimdi bunu nasıl tecrübe edeceğiz ya da bu konuda bizim Badıllı'ya yapacağımız takviyeler ya da tenkitler nasıl, hangi düzlemde ilerleyecek bunu konuşacağız. Özellikle zaten kitabın başından beri bazı usullerini tenkit ettik Badıllı'nın yeri geldiğinde. Ancak burada da evet usul açısından da gene bazı şeyleri konuşacağız ama genel anlamda diğer hadis hafızlarının, ravilerinin ilgili rivayetle alakalı ne söylediğini de başka kaynaklardan bakabiliriz. Şamile'den bakılabilir. Bu zaten meşhur bir kaynak. Bir de arkadaşlar size telefonda bir uygulama şimdi göstereceğim. Siz de takip edebilirsiniz. Yani bu konuyu inceleyenler, eleştirenler, Risale-i Nur'daki rivayetlerin hepsi işte sahihtir diyen bir kısım muvafıktaki ne yazık ki bu konudaki uzmanlığı olmayan ve bilgisi az olan kişiler bulunduğu gibi hariçte de işte Risale-i Nur'da sürekli zayıf mevzu hadisler naklediliyor tarzında bir itham var. Burada teker teker rivayetler üzerinde bunu göstereceğim sevgili kardeşlerim. Bakın mesela bunun örneğinin zaten ben fotoğraflarını çektim uzamasın diye. Şimdi şöyle bir uygulama var. Öncelikle uygulamayı göstereyim.
El Mebahithul Hadisi. Bakın şu uygulama hangisi? Şu. El Mebahithul Hadisi diye yazarsanız zaten fotoğrafını da çekip direkt yazabilirsiniz. Bu uygulamanın içerisine girdiğimizde şöyle uygulamanın içine giriyorum. İnternet açılsın. Ha, online çalışan bir uygulama bu arada. Girdiğimizde bakın zaten aramışım. Küllü emrin zibalin mesela yazmışım. Şöyle bir metin çıkıyor aşağıya. Burada tabi biraz şey görünüyor olabilir, yansımalı. Her neyse. Bir metin çıkıyor. Bu metinde de bir takım şeyler var. Şimdi onların fotoğraflarından ben size bir takım şeylerden 3 tane 3 formasyon üzerinden aradım bakın bunu. Birincisi şu ilk başta rivayet ettiği daha sağlam, sahih olan dediğim işte küllü kelamin ev emrin zibalin la yuftahu bi zikrillahi fehuve ebter ev kâle akta. İşte Ravi Ebu Hureyre, Şuayb Arnavut bunu tahric etmiş. Müsnedi Şuayb'de var. İsnadının zayıf olduğunu söylemiş bunun. Ahracehu Ebu Davud ve işte gene Nesai, Sünen-i Kübra'da, İbn Mace, manauhu işte ve Ahmeduhu ve lafzuhu lehu demiş. Yine aşağıdaki bölümde bakın kullu kelamin ev emrin zibalin la yuftehu bi zikrillahi azze ve celle. Burada azze ve celle eklendi. Burada mesela azze ve celle var şeyde. Bakıyorum yukarıdaki rivayette. Ahmet bin Hanbel'in rivayetinde. Bu azze ve celle rivayeti daha sahih. Bakın isnaduhu sahihun. Çok Arapça bilmeye de gerek yok bu programı kullanmak için. Şurada bakın isnaduhu sahihun yazıyor. Yani isnadı sahih. Gene burada tahriç edenleri, Ahracehu Ebu Davud'un tahriç ettiğini, Nesai'nin gene İbn Mace'nin bu kaynaklarda geçtiğini bize söylüyor ve bunların bu hadis üzerinde değerlendirmeler yaptığını devam ediyor bu üstteki şeyin üstteki rivayetin mütalasına. İşte küllü emrin zibalin la yubde'u fi bihamdillahi aktahu. Mesela bu lafzının ahracehu fi sahih. Sahih İbn Hibban'da geçiyor bu lafzı. Sahih. İşte yukarıda başka lafızları var. Zayıf olanlar var. Mesela İbn Mace'de geçen yine bir lafzı zayıf. Burada uzun uzun işte hasen olan var. Özellikle işte küllü emrin zibalin la yubde'u bihamdillahi fehuve akta. Bunun mesela hasen, Müslim'in şartına göre bakın. Müslim'in şartına göre hasen olduğunu söylüyor. Yine zayıf olduğunu söyleyen yukarıda söylemiştik.
Bakıyorum. Başka ne var hakkında? Şimdi diğer şeye geçtik. Hani Bismillahirrahmanirrahim geçene şu an geçtik. Küllü emrin işte zibalin la yubde'u fi Bismillahirrahmanirrahim. Bunun isnadının zayıf olduğunu işte söylüyorlar. İsnaduhu daifun. Kim bunu söylüyor? Elbani. İşte isnaduhu daifun. Yine Elbani bunun zayıf olduğunu söylemiş. Suyuti'nin işte isnadın zayıflığıyla alakalı ihtilaf olduğundan bahsettiğini söylüyor. Evet, bu şekilde yani bu alttaki rivayet biraz daha zayıf olsa da diğer rivayetin birçok hadis kaynağında geçtiğini ve sahih bir isnada sahip olduğunu söylüyoruz. Topladığımızda burada bir sürü rivayet var. Tabii ben hepsini göstermedim. Farklı farklı lafızlarla gelen. Bunların hepsi toplandığında aslında bu rivayet hasen mertebesinde güzel bir rivayet konumuna geliyor. Zaten İbn Hibban rivayetin sahih olduğunu da söyledi. Burada tabii bu tarz uygulamaların biraz selefi yani işte Suud merkezli bir takım şeyler tarafından yapıldığı da biliniyor. Tabii Elbani'nin buradaki şeyleri her zaman ölçü olmuyor. Zaten diğerleri de var o yüzden. Sadece Elbani'ninkine bakmıyoruz. Diğerlerine de bakıyoruz. İşte Suyuti ne demiş, Sehavi ne demiş ya da işte Iraki ne demiş. Burada yazıyor zaten onlar çoğunlukla. Bu programla kolaylıkla bu tarz rivayetleri hemen bakıp bulabilir. Zaten aslında böyle bir rivayet yoksa, mesela şimdi bir sürü rivayet çıktı. Zaten böyle bir hadis rivayeti yoksa, yani en bilindik kaynaklarda geçmiyorsa genelde çıkmıyor bu programda. Yani o zaman birinci kaynaklarda geçmediğini ve rivayetin ciddi olarak tartışmalı olduğunu zaten düşünebiliyoruz. Evet sevgili kardeşlerim, bu formatta devam edeceğiz. Önerileri, yorumları olan varsa yazabilir. Daha detaylı da daha yüzeysel de gidebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.